Sevgili dostlar, yepyeni bir günden hepinize
Arkadaşlar merhaba.
Herkese selam arkadaşlar.
Evet, merhaba, selam.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar S
Herkese yeni bir vlog'dan daha tekrar merhabalar. Emanetleri aldık, yola çıkıyoruz, geliyoruz.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Elim geldi. Lan!
Arkadaşlar herkese merhaba.
Bir rüya gördüm. Ama anlatmadan önce sana kendimi hatırlatayım.
Merhaba YouTube, ben Birkan Demir Çalışkan ve bu da bin dokuz yüz doksan sekiz model Tofaş Şahin.
Ne izliyorsun lan? Hey ala gözlü dilber dilber, vaktin geçer demedim mi mi? Harabe olmuş gözlerinlerin, eller keser demedim mi mi?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Rıdvan abi, nerelisin abi?
Niğdeliyim.
Niğdelisin. Niğde'nin en meşhur yemeği nedir öğrenebilir miyiz?
Sabah akşam patates.
Sabah akşam patates. Yerinize geçin abi.
Çok ziyaretçimiz geldi. Gerçi sizin yokluğunuzu aratmadık. En, En güzel şey.
Allah razı olsun. Allah!
Olsun ustam, sıkıntı yok. Biz bugün şu YouTuber pidesi için malzemeleri toparladık. Bir malzemeleri tanıyalım mı?
Un, yumurta.
Yapma ustam, o kadar da değil. Ustam o kadar da değil ya. Ya Murat abi o kadar da değil ya. Ertan. O kadar da değil. Usta yani geldi yumurta bu diyor ama ya. İnsanın gönlü kırılıyor. Ustam un dedin. Evet, Yumurta.
Evet. Evet.
Ustam ipne
Niye açmıyorsun lan? Ya beyler, size helal olsun. Oğlum bak bana bilmiyormuşsun ben sen ama s**m ağzına senin ha.
Bir şey diyeceğim.
Hakikaten mesela...
Ne bu kadar? Kapatacağım.
Atakan! Polisler yapsın memurunu gitsinler.
Ben niye geçirmez zekisiniz? Ben niye geçirmez zekisiniz?
Atakan, Atakan, gidin. Atakan, lan Atakan.
Biri çıkıp Sivas'a bir şey dese ne söylersin, ne yaparsın?
Sivas'a bir şey diyenim ben bu.
Dayı dur dayı.
Abi benim için önemli değil. Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Ne oluyor kardeşim? Hayırdır?
Şöyle karşıya geçelim üstad ya.
Yavaş girme girme.
Çok pis kötü. İstanbul trafiği çok sıkıntılı kardeşim.
Hayır hayır. Kimse istemiyor ki şu an.
Ama
Diren zayıflamışsın ama karakter olarak.
Sen anan ya.
Elim gitti.
Enes Batur mu Berkcan Güven mi?
Şimdi bu gazete atılabilir hale geldi mi?
Geldi Uğur Bey.
Atın bakalım.
Buyurun.
Nereye kadar gider şimdi bu gazete?
İzmir'e kadar gider. Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Gözlerim.
Ben bir rüya gördüm YouTube. Bakkalımız vardı Yaşar amca. Ali senin
Nedenimiz var, bir sebebimiz var.
Yo, yo, the dog is here. Yo, yo, the dog is here. Yo, yo, the dog is here. Yo, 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 where the East Coast at? Where the West Coast at? Where the Midwest at? Where the dirty dirty at? Where the East Coast at? Where the West Coast at? Where the Midwest
Neden çıktınız?
Umursamadığım için. Virüs gelse benden korkar.
Yasağı çiğnediler, kahvede okey oynarken yakalandılar.
altmış iki buçuk. Şu anda özgürlüğün tadını çıkarıyorum.
Vallahi kapayım mı?
Dur çatalı şey.
Çatal abi, çatala sponsor oluyoruz, bir şey yok ya. Heh. Kapıyorum. Çatalı görmedim. Kapat. Kapanmıyor oğlum. <laughs> Yok. Evet. Fiyat.
Dur ya, dur. Yanlışlık yaptım bir dakika.
İstanbul'a ilk geldim, işe girdim. İlk gün işe gideceğim. Dedim ki ya bu dedim ne uzun cenaze konvoyu dedim. Trafikmiş meğer.
Oyunda o kadar çok Suriyeli var ki baktık onların Türkçe öğreneceği yok. Biz Arapça öğrendik. Asimile olduk amına koyayım. Bizim bu mahalledeki e-spor takımına girmek için üç tane dil gerekiyor. Türkçe, İngilizce, Arapça. Bak yoksa eskort takımını alamıyoruz. Eskort alamıyorsunuz yoksa. Ene kreşi bir medrese. Yala yala yala.
Şahin Eksper'e sokuyoruz, yüzde doksan beş diyor bunun motoru. Lan oğlum fabrikadan çıkarken zaten yüzde seksen beşle çıkıyor. Bu arabanın motoru nasıl yüzde doksan beş? Ekstra beygir mi taktınız siz?
Tam lokmayı kaldırdım benim oğlana, ağzını açtım, kamyon geliyor dedi. Çocuk ağzını bir açtı, kamyon evin içine girdi. Kahvaltımız
Ucuz olsun diye yetmiş yıllık bina tuttuk, altından bu çıktı. Böyle beyin göçü mü olur? Beyin benden göçmüş. Tankıyı beye koydum satayım diye tek taleplisi Türk çıktı. Adam arıyor vuruğu var mı diye. Ölümcül deme hiç yok. Bel altı kurşunlu. Mecbur satmak zorundayım çünkü ikinci Dünya Savaşı'ndan beri sigortası ödenmemiş. Aracın plakası yok. Çekme belgeli muayene sokup plaka takabilirler. Kardeş tüp takılabilecek durumda olsa borç harç öder. Takarım gezerim. elli bin motor buna çok.
Şimdi e-spor takımımızı takdim edeyim. Kendine Müslüman, Fıtışı, Unlost. Bir de bizim Ceyrin vardı. Cringe oldu gönderdi.
Bir gün Japonlar İstanbul'a geliyor trafik sorununu çözmek için. Diyorlar ki siz hiç ellemeyin diyorlar. Ben başta inanmıyordum da şu İstoç'un orada gördüm. Japonları daha gidememişler trafiğe
Binemedik ama skuter'a teknik servise gelen arkadaşların arabasına bindik. Çok iyi. Bin... Vallahi çok sağ olun. Sizin arabayı da dışarıdan görünce bir tık tırstık böyle. Her yeri vuruk falan. Bizim dedik böbreklerimizi çalmasınlar. Genelde otostopa binen böbrek çalar ama biz tam tersinden korktuk.
Ne diyor bu?
Telefondan haritalardan açıyorum. Göreyim hani nerede trafik var diye göreyim diye. Yani o kadar kırmızı ki haritadan iz kaldı telefonda. Yani mesajlara girdiğimde de kırmızı çıkıyor. Instagram'a giriyorum, böyle köşeden aşağı doğru maşallah gibi kırmızı bir iz var. O yüzden trafik açık olsa da benim için ora trafikli. Bence Anadolu yakası diye bir yer yok. Hiç oraya gitmeyi düşünmedim. Eğer herkes böyle düşünürse trafik sorunu çözülebilir ve köprüleri de otopark olarak kullanabiliriz. Mesela Beşiktaş'a gideceğim zaman köprüye bırakırım. Oradan köprüden aşağı atlarım. Yüzerim Ortaköy.
C S G O'ya yeni güncelleme geldi. Yeni haritalar ve skinler var. Yapmamız gerekeni yapıyorum. Görevimizi yerine getiriyorum ve ilk kasayı açıyorum. Bastım direkt. Hoş geldiniz arkadaşlar. Like'ınızı eksik bırakmayı unutmayın. İlk kimden açılıştan güzel bir şey gelir mi gelmez? Yani
karakter çok iyi ya. Bak bak.
Ne oğlum?
Merhaba ben Hugo'la. Bugün birazcık Counter Strike Global Offensive oynayacağız. Ama bildiğiniz üzere bu oyunda baskın gelen bazı ülkeler var.
Su doldursanız harbiden.
Red Bull dökersiniz. Red Bull odada var. Sıvı olarak.
Bak hep deli evin başımıza yaktın.
Bitcoin batsa bile yani Çiftlik Bank yine e, hayatına devam eder.
Mehmet Aydın Uruguay'a kaçtı. Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Ne izliyorsun lan?
ジャギ様から盗み取った北斗神拳、とくと味わわせてやるわ。
Terbiyesize bak ya. Ya Allah, Bismillah. Hı? Hadi gülüm yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan.
Türk halkının layık olduğu
Paranı çalan bak jet father, sanar herkes kendini
Yıllardır size ödediğimiz paralarla Jetpa'dan iki ev alırdık.
In twenty seventy-seven, they voted my city the worst place to live in America. Main issues? Sky-high rate of violence, and more people living below the poverty line than anywhere else. Can't deny it, it's all true. But everybody still wants to live here. This city's always got a promise for
Şimdi bugün biz bir pide yapacağız. Ne yapacağız? YouTuber pidesi!
Web tekno usulüne doğru kayalım.
Oğlum.
Ne izliyorsun lan?
Görüyor musun?
Ana gidiyor, nereye
gidiyor diyorum ya, bak bu bulut değil, bu başka bir şey.
Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun.
Uzay gemisi o ya.
Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Uzay gemisi de değil de bu başka bir şey.
Uzay Ya, bak bitiyor yavaş yavaş, al gidiyor bak boyuna bak.
Muhittin oğlum şaka değil, uzaylı diyorum.
Böyle mesela bir gemi bu.
Gemideyim oğlum, gemideyim ya.
Ben biliyorum ya, eski uzay gemileri de böyleydi. Bak gidiyor.
Ne içirdiniz lan bana?
Gördün mü, zaman yolculuğuna gitti o.
Efendim?
Bak gidiyor.
Bakar mısın ya?
Bak, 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 Kayboluyor.
Aydan bakar mısın? Kayboluyor.
Ne diyorsun ablacığım sen?
Ya o normal bir şey değil.
Siliniyor ya.
Siliniyor. Kayboldu.
Bulut, şey Bak, bak, bak siliniyor bak.
Bak. Kayboldu. Kayboldu.
Dağıldı bulutlar.
Hayır dağılır mı?
Ya hayır.
Dağılsa
Bulut dediğin öyle olmaz. Ben gökyüzünü çok inceliyorum.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabah. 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 Sabaha kadar buradayım bugün.
Ayarlanır onlar, yüz iki yüz liralık işler ya. Ufak tefek yağ kaçakları var. Oraya ufak bir kaza yapmış. Yani elli yüz liralık işler bunlar hep. Bunlar hep yüz iki yüz liralık masraflar ya. Hallolacak bir şey yok. Baska balatı iki yüz elli lira. Arabayı beş bin aşağısına veriyoruz. yüz iki yüz liralık, yüz iki yüz liralık işler. Kart kaydı yok, kesinlikle yok. Güzel bir arabam daha var. Cincik gibi bir kartalım var.
Gördüğünüz gibi poşet şeffaftır.
Bütün ürünlerimiz şeffaf kargo ile gelir.
Kapıda ödeme ve şeffaf kargo ile gönderiyoruz.
Evet, geliyor arkadaş.
Evet, yırtıyor şu an yerleri. Evet arkadaşlar.
Ya baba girme girme. Sağa git, sağa, sağa, sağa git, sağa. Öte git, öte. Öte git.
Kızgın büllüğün üstüne düşmüş dolunayım ben. Solgun bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Öde. Oğlum bana dokunma, bana dokunma ya. Aa beyefendi. Aa. Beyefendi. Bir elleme beni bak. Ben sizi elleme. Aa. Dokunma. Aa. La bana dokunma.
Aa. Allah ya. Böyle sakin ol.
Dokunma.
Sakin ol. Sakin ol. Gel gel gel. Dokunma falan fısılda. Öde de. Öde öde öde. Öde.
Lambo'nun anahtarı değil cebimde, kardeşimin öğrenci akbili.
Aha. Bir şarjör mermi daha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Oo, hadi biraz ayakta devam edelim.
Evet. Açma gözlerini. Açma. Evet. Aç şimdi.
Araba nerede?
<laughs> Kankacığım bu. Nasıl? Sığabileceğim mi lan merak ediyorum. Gel.
Kasaya gidip ödeyelim ya.
<laughs> Vallahi maşallah.
Bunda bir şey yok.
Bagaja bakalım ister misin?
Bir bagaj testi yapalım mı?
Bir bagaj testi yapalım.
bagaj testi. Aa, Doğan.
Ya yetmiş litre bagajımız var. Bak, Her şeyi görüyorum tabii Porsche gibi.
Porsche be. Ha? <laughs> Hadi bakalım. Bagaj testi mi?
Sağ- Geç abi.
Bu ben test yaparken nefes alayım diye mi? <laughs> Hadi arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın.
Unut.
Evde dayını anlat.
Hadi. <laughs> Çık bakalım.
Oğlum bir yeri kırılmasın.
Bas bakayım bir. Oo orası biraz sakat.
Bir şey diyeceğim.
Köşelerine bas. Köşelerine bas.
Bel verdi.
Köşe...
Bel verdi Doğan.
Köşelerine bas. Kanka köşede. Oo. Oo.
Dur dur bir ses geldi. Piston.
Bana bana bak. <laughs> Heh oraya bas. Aynen. Öteki ayağını oraya bas kanka. Heh. Küçül abim. Küçül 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 küçül. Kapıyorum. Heh.
Bir iple bağlasana. Kurbanları bağlıyorlar.
Ha bak böyle bakayım ulan çok güzel oldu ha. Bu. Korka bak, korka bak.
Bakayım.
Binemedik ama scooter'a teknik servise gelen arkadaşların arabasına bindik. Çok iyi. Bin... Vallahi çok sağ olun. Sizin arabayı da dışarıdan görünce bir tık tırstık böyle. Her yeri vuruk falan. Bizim dedik böbreklerimizi çalmasınlar. Genelde otostopa binen böbrek çalar ama biz tam tersinden korktuk.
Anına. Ne diyor bu?
Nerede anasının evinden video çeken adamın altına spor araba çektik. Neyine yet?
Ne bu Survivor önelemeleri gibi a**ım lan nasıl bir sistemmiş bu ya?
Survivor hazırlanıyoruz Acun Baba, seneye al bizi.
Düşünmüşler. Biz bugün Süleyman ne yapacağız seninle söyle bakalım.
beş liraya bilgisayar toplayacağız.
Evet, Süleyman'ın dediği gibi beş liraya bilgisayar toplayacağız.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Neredeyim?
Artık bitti canım artık.
Ablası aldı aldı.
Abi en sevdiğim bolognese soslu taze mısır. Hmm, çok iyi.
Çok iyi. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben? Gel. Neredeyim lan?
Müjde! E B A yenilendi. Eğitim bilgi ağı anlamına gelen E B A sistemi bundan sonra HEBA olacak. Yani herkes eğlenirken bilgi alsın sistemi. İşte yeni eğitim kadromuz.
Ben Acun Ilıcalı. Şu dünyada gezmediğim yer kalmadı. Bundan sonra HEBA ekranlarında sizlerle coğrafya işleyeceğiz. İstanbul'dan Rio'ya, Dominik'ten Panama'ya birlikte karış karış gezeceğiz.
Ben İlber Ortaylı. HEBA ekranlarında tarih dersleriyle karşınızdayım. Açın izleyin, cahil kalmayın.
Ben Müge Anlı. En karmaşık denklemleri birlikte çözeceğiz. Bundan sonra hiçbir soru cevapsız kalmayacak.
Ben Ben Fero. Türkçe dersleri bende bro.
Konusunda uzman eğitmenlerimize yenileri eklenecek. HEBA ile eğitim öğretim zevkli hale gelecek. Siz de HEBA'yı takip edin, eğitimden mahrum kalmayın.
HEBA. Herkes eğlenirken bilgi alsın sistemi. Lana, rak, helan, kat, lana, rak, from, zero, fero, hero, bro, şak, kadanak. Şimdi bu cümlede özne kim? Fero, özne. Ne yapıyor Fero? Katlanıyor. Yüklem. Nasıl katlanıyor? Şakkadanak katlanıyor. Zarf tümleci. Neden katlanıyor? Biladeri için, zencileri için, kardeşleri ve abileri için. Bak yine zarf tümleci.
Mükemmel. Budur. Abi böyle oluyor mu sence? Harika oluyor Özcan. Göreceksin. HEBA'nın izlenmesi, E B A'nın izlenmesinin en az iki katı olacak. Olacak da çocuklar bir şey öğrenecek mi bundan? Öğrenecek tabii oğlum. Adam gayet akılda kalıcı şekilde anlatıyor işte. Kim katlanıyor? Fero. Nereden katlanıyor? From zero. Dolaylı tümleç. Ben Fero, ağzına sağlık kardeşim. Teşekkür ederiz.
Eyvallah bro.
Evet, sıradaki...
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.